Sizlere ben sade Kozan'da Karibi'yi değil, Avrupa'nın ortasında bile Karibi'yi yaşatırım. Ama su çok soğuk ya. Buz gibi. Ben de artık gireceğim. Çare yok. Oh. Of. Yahu hakikaten buzlu su ya. Oh. Bayağı kayalar var burada. Büyük büyük taşlar var. Şu an bele kadar girdim. Ama <sighs> nefes kesiyor. İnsan kalp krizi geçirir ya burada. <laughs> Titremeye başladım. Balık var mıdır acaba burada? Vardır, vardır. Arkadaşlar yemin ederim şelaledeki su gibi, buz gibi. Aynı şelaledeki su gibi. Ya gittikçe soğuyor su. Derine gittikçe soğuyor. Bu Türkiye'deki denize hiç benzemiyor. Akdeniz'e hiç benzemiyor. Akdeniz yine sıcaktı. Hakikaten ya çok soğuk. Alıştıra alıştıra mı gireyim, birden mi gireyim ben de anlamadım, şaşırdım. <laughs> Ama çok soğuk. Ayaklarımı hissetmiyorum. Hakikaten. Girip girip çıkıyorum, bu kaçıncı? Oh. Güneş de gitti. Havlum da yok. Isınamayacağım da. <laughs> Bahaneler arıyoruz arkadaşlar. Suya girmemek için. Girdik de yani. Belimize kadar, göbeğimize kadar girdik. Bir yüzemedik. Ama yüzeceğim. Benim soğuğa karşı alerjim mi var, neyim var ben de anlamadım. Halbuki karda yürürüm. Şurada terimizi atalım. <laughs> O kadar yol çektik. Bulut girdi aramıza. Adam orada kayakla geziyor. Onlar orada. O bak adam da üşüyor. Ben boşu boşuna burada çırpınmıyorum. Heh, güneş geliyor. Isıt bizi güneş. Akşam oldu, ne ısıtacak daha? Akşam altı olmuş.
Yeter. Keşke sabun da alsaydım yanıma. Çantamda vardı benim sabun galiba ya. <laughs> İyi olurdu. Hakikaten çok soğuk ya. Hasta eder adamı bu ya. Yani bak, girmedin demeyin bana. Girmedi demeyin. Girdim, daldım. Dalacağım kadar kafamı sokmam. Hayır, saçlarım ıslandı mıydı? Tamam. Ben hastaneliyim. İnsan alışmıyor da ya. Alışamıyor. O kadar soğuk. Ayaklarım buz kesti, böyle iğneler batıyor. Suyun sıcak bir yeri de yok ki. Her yeri soğuk. <laughs> Akdeniz'in gözünü seveyim. Sıcacıktı ne güzel Akdeniz'im. Oh. Yani sıcak değildi de Türkiye'nin kırk derecesine göre iyiydi. Bir sıcak bir kaynak var gibi geliyor bana. Buradan geçince ılık su geliyor. Nedense. Ben de anlamadım. Hadi benden başka biri burada olmuş olsa diyeceğim ki ne bir şey yaptı suya, ondan sıcak. <laughs> Ama yok. Çevremde kimse yok. <sighs> Ben çıkacağım arkadaşlar. Çok soğuk. Ben de kameraya çekiyor. Niye çekiyor? Hakikaten ya, buz. Evet arkadaşlar, saat altı buçuk. Ben yola çıkmış durumdayım. Ne mi yapacağım bilmiyorum. <laughs> Şu an navigasyona Bad Tölz'e doğru gideceğim diye verdim. Bad Tölz istikametini, yani geldiğim istikameti geri tutuyorum. Bakalım bir Bad Tölz'ten Rosenheim'e tren bulursam, yetişirsem Bad Tölz'ten Rosenheim'e gideceğim. Rosenheim'dan da Mühldorf'a varsa Mühldorf'a trenle gideceğim. Mühldorf'tan benim kaldığım yere tren yok geceleyen. Mühldorf'tan da bisikletle yirmi kilometre eve gideceğim galiba. Bir bakalım, hayırlısı. <laughs> Ama bu göl harika. Hakikaten tek kötü olan şey işte kalamıyorsun, kamp yapamıyorsun, piknik bile yapamıyorsun. Yani bir şey yeme içme, kağıdı çöpe atılır diye o bile yasak. Sigara içmek bile yasak. Şurada sağda ormanlar var ama onlar da koruma altında. Burada akşamleyin saat sekizden sonra işte görevliler geçiyormuş. Geziyorlarmış komple. Yani imkansız burada kalmak. Aslında çok güzel bir göl. Burada kalacaksın. Çayını kahveni demleyeceksin göl kenarında. Ama ne yazık ki olmuyor. Yapacak bir şey yok. Şimdi gölün kenarından ayrı bir buraya bir çıkayım, bir Bad Tölz istikametine gideyim. Ee, şarjım üç ile dört arası gösteriyor. Şu an dört gösteriyor. Ama üç ile dört arası gidip geliyor. Çünkü cep telefonumu da doldurmuştum şarjdan. Cep telefonum yine <laughs> aküsü bitti, şarjı bitti. Çünkü habire navigasyonu kullanıyorum. Bir de Komoot'tan yaptığım turu kaydettim. Onun için telefonun şarjı da dayanmıyor. Bir bakalım. Yani dediğimiz gibi ev yüz altmış dokuz kilometre buradan. Yani bir günde bu bisikletle imkansız. yüz altmış dokuz kilometreyi yapamazsınız. Çünkü bisikletin kendisi yirmi yedi kilo, üzerinde ben varım doksan kilo artı yirmi beş kilo yüküm var. Hani çadırımdı, şuydu buydu, kılık kıyafetimi bile her şeyi çift çift getirdim. Ne olur ne olmaz diye suya girdim, üzerimi değiştirdim. Yani o yönden suyundu, şuyundu, yiyeceklerin de ağırlık çekiyor. Hadi bisikletin şarjı bitse bile bisikleti birinci viteste pedalla ama ağırlık var. İmkansız yani. Hele hele bu çevreleri, çünkü dört yüz metre çıkıyorsun, dört yüz kırk metre, dört yüz elli metre az da değil yani.
Ya buralar öyle bir harika bir yer ki ya. Bilmiyorum, buranın bir büyüsü var. Bir görselliği var. Muhteşem ya, şahane ya. Ya buraya insan çadır atıp uyur ya, mışıl mışıl uyur ama bırakmıyorlar işte. Buraya imar için ev de izin vermiyorlar. Buradaki gördüğünüz evler var ya arkadaşlar. Bunlar belki yüz elli iki yüz yıllık evler. Ama yenilerine müsaade etmiyorlar. Bunlar zamanında yapılmış yüz elli iki yüz sene önce buraya. Bura doğal koruma alanı olduğu için. Ama benim çok hoşuma gitti burası. Yani tertemiz, yemyeşil her yer. Evet arkadaşlar, saat yedi kırk. Gölden çıkalı yirmi kilometre yaptım. Bad Tölz'e on dört kilometre daha diyor. Gidiyorum bakalım bir. Hala kararsızım. Hava yavaş yavaş kararmaya başlayacak şimdi. Buralar hep doğayı koruma alanları. Kalkıp da çadırını atamıyorsun. Yoksa çadırı atacağım. Geceyi burada geçireceğim ama yani imkansız. Yasak. Hiçbir şansın yok abi. Bad Tölz'e doğru ilerliyorum. Bir bakalım bir. Bad Tölz'e sekiz buçuk kilometre kaldı. Şu an akşam saat sekiz oldu. Vallahi ben de bataryayı dörde açtım. yirmi ile gidiyorum. Ben pedallıyorum, o itekliyor. Ben pedallıyorum, o itekliyor. Hava soğudu. Güneş batmaya başlayınca hava hakikaten aşırı bir soğudu. Şu an on sekiz derece. Bir de rüzgar var hafif. Hani gittikçe yarım derece yarım derece düşüyor. Hissediyorsun. Bad Tölz tren istasyonuna iki buçuk kilometre kaldı. Hava karardı. Ben ışığı da yaktım. Şimdi Rosenheim'a tren bulmak. Ondan sonra Rosenheim'dan sonra da Mühldorf'a. Başka çare yok. İnşallah trende vardır. <laughs> Yoksa bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. <laughs> Vallahi ben ceket meket giydim. Hava soğudu. Çorap da almıştım yedek. Ayaklarım da üşüyordu. Çorap da giydim. Biraz ısındım.
Şimdi Bad Tölz merkeze gireceğim. Oradan da direkt tren istasyonuna. Karşımda da yine İn Nehri. Şurada görebiliyorsanız İn Nehri akıyor. Evet arkadaşlar, Bad Tölz'te trene bindim. Holzkirchen'de ineceğim. Oradan Rosenheim'e geçeceğim. Ama Rosenheim'dan benim eve tren var mı yok mu bilmiyorum. Oraya varınca belli olacak. Şimdi trende bisikletimle beraber Rosenheim istikametine gidiyoruz. Evet arkadaşlar, o kadar maceradan sonra Mühldorf'a trenlerle geldik. Şimdi Mühldorf'tan da benim kaldığım yere kadar tren yokmuş. Ne yazık ki daha on dokuz kilometre, ne diyor burada, ne diyor? on dokuz kilometre pedallayacağım. Yani bir saatim var daha. Şarjım da üç ile iki arası gidiyor. Işığımızı da yakalım. Bir de gece turu yapalım. Ne yapacağız? GoPro'nun aküsü bitene kadar misafirimsiniz. <laughs> Şimdi tabii ki çocuklara diyebilirim gelip beni almaları için ama biliyorsunuz geçen kamp videosunda kovulduktan sonra oğlum gelmişti. Beni almıştı. Şimdi ikinci hakkımı kullanmak istemedim. Üçüncüye yüzüm kalmaz diye. Bir de yarın bir gün torunlarımız morunlarımız olursa bizim çocuklar derler dedenizi yoldan topluyorduk diye. Torunlar da yanlış anlar. <laughs> Onun için biz pedallayalım. Şarjın da eve kadar inşallah yeter. Büyük bir yokuş var. Benim köye giderken. Ama yapacak bir şey yok. Azıcık da gece havası aldırayım size. Şuradan hemen karşıya geçeyim. Gece saat sıfır sıfır otuz sekiz. Kimsecikler yok.
Navigasyon toparlayamadı galiba kendini. Bir şeyler oldu. Bu beni yanlış yola götürüyor. Oğlum benim evim orada değil, burada. Evimi de bana öğretecek. Navigasyon da bugün çok çalıştığı için olabilir böyle şeyler. Şimdi Mühldorf'a çıkalım. Zifiri karanlıkta gideriz. <laughs> Bisikletin şarjı biterse de ışık da yanmaz. Ama yeter eve kadar. Toplam bugün bisikletle buraya kadar yanılmıyorsam seksen dokuz kilometre mi ne yaptım? Şimdi bir on dokuz yirmi kilometre daha. Yani yüz on kilometre yapmış oluyoruz galiba bugün sade bisikletle. Tabii Komoot'ta da bakarım. Kaydetmiştim. Hatta bunu da kaydedeyim. Komoot'ta. Şimdi yaklaşık üç kilometre bisiklet yolu var. üç dört kilometre. Belki de daha fazladır. Ondan sonra üç dört kilometre yok. Ondan sonra rahat bir yedi sekiz kilometre bisiklet yolu yok. Nasıl görünüyor acaba ya? Gece GoPro'da görüntüler nasıl? Arkadaşlar önünüze biri miri çıkarsa korkmayın. <laughs> Sarhoştur. Ya da kedidir. Ya da geyiktir. Vallahi görüntü nasıl çıkıyor hiç bir fikrim yok. Göremiyorum şu an. Artık kusura bakmayacaksınız. <laughs> Komot bana dön diyor. Niye dön diyor. Ben yanlış yola girdim ya. Hakikaten ya. Yanlış bir yola girdim. Ben nereye gidiyorum ya? Ben bisiklet yolu buradan gidiyor sanmıştım. Bu komotla da şey, navigasyonla da anlaşamadık bir türlü ya. Bu beni yine şehrin merkezine sokacak. Ben aslında buradan dışarıya çıkacaktım ya. Şuradan sola yol gidiyor mu? Bakalım bir. Gidiyorsa onu kullanacağız da. Yok abi. Biz yanlış geldik. Ama yapacak bir şey yok. Döneceğiz.
Olur böyle şeyler gece gece. <laughs> Her zaman da bisikletle Mühldorf'tan eve gitmiyorum. Hele hele gece gitmiyorum. Onun için olur böyle şeyler. iki kilometre fazladan yapmış olduk. Yani acelemiz yok değil mi? Bekleyenimiz de yok. <laughs> Ben oradan bir yerden sola sapacaktım. Orayı kaçırdım. Lafa daldık. Ama şimdi hallederiz. Zifiri karanlıkta devam ediyoruz. Sağımızda mısır tarlası. Solumuz yol. Vallahi bir geyik çıksa bu mısır tarlasından adamı hoplatır. <laughs> Vallahi bisiklet iyi çilemi çekiyor. Helal olsun maşallah diyelim. Bugün kaç trene indir bindir yaptım ya adamı. İşte böyle karanlıkta gidiyoruz. Demin önüme kedi çıktı. Adam dönen tekerlere bakıyor, lastiklere bakıyor. <laughs> İlgisini çekti demek ki. Lan yol nerede ya? Heh. Yolu bile zor görüyorum. Direksiyonu çevirmem lazım habire böyle ki sağa solu göreyim. <laughs> Geceleyin niye kimse tura çıkmıyor anlıyorsunuz değil mi şimdi? Her baba yiğidin işi değil. Yaklaşık üç dört kilometre sonra bayağı pis bir yokuş gelecek. O da şarjın birini götürür garanti. Ya birkaç tane fazla araba geçse de önümüz aydınlansa. <sighs> Habire direksiyonla böyle sağ sol yapmak mecburunda kalıyoruz. Kilometre kaldı. Ne? Demin on iki değil miydi ya? Niye on dört diyor bu şimdi? Bu beni başka yoldan götürüyor. Onun için on dört diyor. Evet, biliyordum. Allah Allah. Niye bu böyle yapıyor? Ya neyse ne. Ben evin yolunu biliyorum. Gerisi önemli değil. Dediğimiz yokuşa geldik arkadaşlar. Keskin bir yokuş. Yüzdeliğini bilmiyorum, sormayın. Ama burası şarjı yer. Hatta burada ileride o kadar dik ki itekleyebilirim de. yedi kilometrem kaldı. Yarısını yaptık sayılır. Saat bir on dokuz. Motoru üçte. Şimdi yokuşa vuracağım. Çıkıyoruz zaten.
Ama ilerisi bayağı bir dikey. GoPro'nun şarjı biterse kusura bakmayın. Videoyu yarın artık kapatırım. <laughs> üç yüz elli dört yüz watt destekliyor motor beni. Ama tabii ben de pedallamak mecburundayım. Evet, gece şarjım bitti. Sağ selim eve geldim elhamdülillah. Gece yolda şarjımı değiştirebilirdim. Yedek GoPro'nun şarjlarından vardı yanımda. Ama o karanlıkta durup da bir beş dakika bile olsa şarjını değiştirmeye hiç niyetim yoktu. Yani gece bisiklet sürüşü bayağı bir heyecanlı oluyormuş. Darı tarlalarından çıkan sesler, ormandan çıtırdılar. Böylece bir bisiklet turu sonuna daha geldik. Biraz maceralı, biraz heyecanlı oldu ama benim için biraz da stresli oldu. Trenlerle alakalı. Ama yapacak bir şey yok. İsteseydim tabii kalabilirdim. Ama gördüğünüz gibi o çevrelerde çadır kurmak, kamp yapmak tamamen yasak. E ben de zorladım biraz. Trenle eve geldik. Mühldorf'tan da son on yedi kilometreyi, on sekiz kilometreyi bisikletle zifiri karanlıkta pedalladık. Şimdi zifiri karanlık demişken bundan sonraki bir videomuzu sakın kaçırmayın derim. Orada da böyle zifiri karanlıkla inli cinli bir videomuz var. Sizi bekliyor. Ben bu turu ayın onunda yaptım. Muhtemelen ayın on ikisi veyahut da on üçünde yüklerim. Çünkü bu aralar projelerle çok yoğunuz. Proje arkasına proje yapmaya karar verdik. Sizlere de böyle keyifli videolar sunmak için dediğimiz gibi bundan sonraki bir videomuz Zifiri Karanlık, sakın kaçırmayın. Kanala abone olup beğenmeyi de unutmayın. Şimdi hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.